Her yer buz tutmuş. Eksi otuz. Her şey donuyor ama çamaşırlar bu havada nasıl kurusun? Teyzeciğim, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze, ne yapıyorsun? Ay pardon.
Çamaşır asıyorum, çamaşır.
Teyze bu kışın ortasında vallahi nefesimiz dondu. Sen bunları niye asıyorsun?
Ne yapalım, içeride yerimiz yok, dışarıda kurutmamız gerekir.
E bu kuruyor mu ki?
Mecbur biraz dışarıda biraz içeride, öyle yaza kadar idare ederiz. Ne yapalım?
Dur eldivenlerimi çıkarayım, temiz şimdi.
İşte çamaşırlarımız böyle donuyor.
Aa bu donmuş teyze, bak teyze.
Havamız çok soğuk, doğal gazımız yok.
Teyze donmuş donmuş bak.
Evet.
Bak hiç kıpırdamıyor atlet.
Donmuşlar, donmuşlar işte. Böyle yaşıyoruz. Buralar çok don, çok soğuk. Ama gölümüz güzel, balığımız güzel.
E hani göl donmuş gitmiş zaten.
Üstünde kızaklarımız var. Buyurun.
Teyze bu atletler nasıl açılacak şimdi?
Bunlara hava güneşte oldu mu?
Baksana kaya gibi olmuş vallahi.
O biraz sonra hava güneşli kuruyacak. Akşam içeri alacağız.
Teyzeciğim vallahi bu kurumaz.
Kurur, kurur, kurur sıcak. Sıcak oldu mu kurur.
Sıcak mı? Eksi otuz teyze.
Şimdi biraz sonra bu hava az kurudu mu, az da içeri aldık mı tamam. Sepetleri seriyoruz, kuruyor.
Gel biz şöyle bir şu çamaşırları bir aç, açalım. Ah. Baksana kaya gibi vallahi kafamızı kıracak atletler.
<laughs>
Teyze senin adın ne?
Asya Taşdemir.
Eksi otuz peki sizin için sıcaksa soğuk eksi kaç olması lazım?
Evet. Vallahi gayet soğuk oluyor havalar. Daha çok soğuk oluyor. Bundan iki gün önce fırtına vardı, kar vardı.
He.
Şimdi hava güneşli. Herkes kızağa minir. Yani güzel yani.
Aa.
elli dereceye böyle çıkıyor. Soğuk, sır sır tutar.
Of ya.
İşte evin çatılarının buzlar erimiş, donmuştu. Şimdi döktürdük. Güneş enerjilerimiz donuyor. Sıcak sudan biraz şey kalıyor, yani noksan kalıyor. Sıcak suyumuz az oluyor.
E bulaşık nasıl yıkıyorsunuz?
Ha. Bulaşık şükür makinemiz var, bulaşık makinemiz var, çamaşır makinemiz var.
Çok şükür.
Onlarla tabii ki soğuk oluyor.
Gece soğuk oluyor mu?
Sobamız devamlı yanıyor, kömür sobamız var.
Ay kıyamam.
Beş ay böyle karın alttayız. Beş ay sonra her taraf yeşillik, çimenlik, gezenler, tatile gelenler çok güzel oluyor.
Sen hiç üşümüyor musun? Vay ellerine bak.
O biz alışmışız. Yok biz alışmışız. Bak sen giymişsin paltoları.
Kıyamam.
Ben böyle, biz havamıza alışmışız.
Aynen. Ay vallahi.
Ha, biz eski toprağız. Biz buralarda yaşamışız.
Benim şu anda ayaklarımın ucu dondu biliyor musun?
Yok bak bende de karpotu var. Hiç de donmadım, sıcak.
Sıcak mı?
Ha benim için sıcak. Ama siz alışmamışsınız.
Aa.
Size soğuk gelir, bana sıcak gelir.
Sen şimdi bunları niye evde kurutmuyorsun?
Evde içeride havası güzel olmuyor. Dışarıda mikrobu kırılıyor.
Neye mikrobu kırılıyor?
Çamaşırı mikrobu kırılıyor, güzel ayaz çek.
E zaten yıkanmış.
Hayır, o dışarıda güneş vuracak, ayaz çekecek ki çamaşır güzel ola. İçeride nemli kurudu mu güzel olmaz. Hijyenli olmaz.
Ha, ama böyle de rüzgar vuruyor, toz topluyor.
Tabii ki. Hı. Yok, burada toz yok. Bak güzel kar var. Karda toz olmaz.
Doğru.
Karda toz olmaz, hijyenli olur.
Evde rutubet oluyor diye mi dışarı çıkarıyorsun Asya teyze?
Tabii ki evde nemli oldu mu çamaşırın yumuşatıcı kokusu falan hem eve siner, hijyensiz olur.
Hı hı.
Hem çamaşır güzel olmuyor.
Asya teyze, ben böyle giydiğim her şey yumuşatıcı koksun severim.
Evet.
Sen şimdi bunu böyle dışarı astın, yumuşatıcının hepsi gitti.
Gitsin. O zaten kurudu mu yumuşatıcılık onda kalır. Önemli değil kokusu kalması.
Zaten bu yumuşamaz ki, kaya gibi olmuş bak.
Yumuşar, yumuşar.
Gitmiş.
Kurur.
Bak bak kaya gibi bak.
İki saat sonra, iki saat sonra dön gel kurumuş.
İki saat sonra mı? Bir bakayım yumuşatıcı kokuyor mu?
<laughs> Kokmaz, ayaz şeymiş.
Hayır, kokmuyor vallahi.
Hava sert.
Aynen.
İnsanı mert.
<laughs> Arkada kayıklar var. Niye oradalar?
Kayıklar da bizim de buzda kayıklar yaralanır. Çok kötü oluyor, bozuluyor.
He, onlar hep senin mi?
Boyası gider, cilası gider. Benim de kayınlarımındı. Biz burada dört evi. Hepsi İstanbul'dadı, ben buradayım.
Asiye teyze, bu arkası ne peki?
Arkası göl, Çıldır'ın gölü.
Göl bitmiş zaten, kurumuş. Donmuş pardon.
Kurumamış. Altı suda, altında yine balıklar var.
Arkamdaki kayıklar kıyıya vurmamış. Arkamdaki gölmüş. Bildiğiniz kayıklar donmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.